Özellikle dinlenmek, üremek ve belki de suda yaşayan avcılardan kaçmak için kıyıya çıkıyordu. Gaga benzeri çeneleri balıkları ve diğer küçük avları yakalamak için, yemek bulmak ve deniz tabanındaki çamurlu kumluk alanı araştırmak için kullandığı uzun çıkıntılı bir burnu vardı. Aslında Henodus ile ilgili en ilginç şeylerden biri de zaten bu farklı diş anatomisidir. Dişleri kabaca aynı boyut ve şekle sahip çoğu sürüngenin aksine Henodus'un benzersiz bir diş düzeni vardı. Diğer deniz sürüngenlerinin çoğundan farklı olarak Henodus'un avını yakalamak ve parçalamak için kullandığı keskin sivri dişleri yoktu. Bunun yerine istiridye ve salyangoz gibi sert kabuklu hayvanları ezmek ve öğütmek için çok uygun olan bir dizi düz plaka benzeri dişleri vardı. Ağzının ön tarafında avının kabuklarını kırmak için kullandığı bir dizi yassı ezici dişler bulunuyordu. Ancak ağzının arkasında bir yırtıcı hayvana daha çok benzeyen çok daha küçük sivri dişleri vardı. Bu Henodus'un çeşitli bir diyete sahip olduğunu ve hem kabuklu hayvanları hem de küçük balık ve kalamar gibi canlıları yemiş olabileceğini gösteriyor.